Selamünaleyküm arkadaşlar. Bu videoda hepinizin bildiği en temel kuralımız olan türev kuralının ispatını yapacağım. Eğer x üzeri n ise fx'imiz bunun türevi n'i başa alırız. Şunu başa alırız, n çarpı x üzeri n eksi 1 olur. Peki bunun ispatını nasıl yaparız? Önce bunu geometrik olarak anlamak için birimleri x olan bir tane kare çiziyorum arkadaşlar. Şurası x, burası x, burası x, burası x, burası x kare alanımız. Bunun ben türev bulmak istediğim için herhangi bir kenarını ufak bir birim arttırdığımda bu birimime de dx diyorum. Dx birim arttırdığımda bu karenin alanı ne kadar büyür? Şimdi bunu hesaplayacağım. Nasıl hesaplayabilirim? Yeni karemi çiziyorum. Dx birim arttığında yeni bir kare ulaşacak. Bu karenin bakın her kenar dx birim artmış. Şurası dx birim artmış. Dx olduğu için buralarda dik olan kenarlarımda bakın dx birim artmış. Her kenarım dx arttırdığımda şuralarım yine x olarak kalacak. Ve bana 3 tane farklı alan ortaya çıkacaktır. Bakın birincisi bu dikdörtgen, ikincisi şu dikdörtgen, üçüncüsü de ufak karem. Bu alanları hesaplarsam ben x karenin türevini bulabilirim. Bu alanları hesaplayacak olursam bakın burada x çarpı dx buranın alanı. Buranın da x çarpı dx. Yani iki tane x çarpı dx'im var. O halde x karenin türevi diyorum. Eşittir. Ne diyorum? 2 tane x tane dx artı. Bir de şurası var. Arkadaşlar burası dx ufak bir birim demiştim. Çok ufak bir birim arttırdığım için sıfıra çok yakın bir değer olacağı için dx dx ile çarpıldığında sıfır verecektir. Çünkü sıfıra çok yakın bir değerdir. Bunu ihmal edebilirsiniz. Sizin şuradaki işleminizde hiçbir şey değiştirmeyecektir. Sıfıra çok yakın bir değerdir arkadaşlar. O halde burayı ben ihmal edebilirim. Sanki bu alan hiç yokmuş ve artışım sadece burasıymış gibi söyleyebilirim. Gördüğünüz gibi her dx için 2x birim arttığını gördüm. Yani ufak bir birim arttırdığımda ondan 2x tane artıyormuş arkadaşlar. Bu da bakın türevim 2x olarak geldiğini gösterir. Ne yaptım ben? 2'yi başa aldım. Üstüne de 2 olanı bir azalttım arkadaşlar. Bu sadece geometrik olarak bir gösterimi. Eğer şurayı 3 yaparsanız, 3 boyutlu bir şekilde alırsanız aynı şekilde 3'ü başa alırsanız 3x kare artış olacaktır. Eğer küpün herhangi bir kenarını dx birim, ufacık bir birim arttırdığınızda size türevini, yani artışını 3x kare olarak verecektir. Yani 3 tane kareniz artacaktır arkadaşlar.
3x kare demek küpün 6 tane yüzeyi olduğu için şöyle düşünün. Küpün elinizde bir küp var şu şekilde. Şöyle 6 tane yüzeyi var. Siz x birim arttırmak için şöyle bir katman sanki yukarı çıktınız. Bir katman buradan, bir katman buradan yukarı çıktınız. Toplam 3 tane x kare, toplam 3 katman yukarı çıktınız demektir. Yani 3x kare artışınız oluyor demektir. Bunu 4 boyutlu eğer düşünürseniz, tabii 3 boyutlu bir dünyadayız ama 4 boyutlu vesaire 5 boyutlu bir şey hayal ederseniz bu yine aynı artışı, mesela 5 boyutlu olsaydı x üzeri 5, 5 başa gelirdi, 5x üzeri 4 olacaktı. Şimdi ama bunun matematiksel olarak ispatına bakacak olursak bunu önce f türev x'i limit değeriyle gösteriyorum arkadaşlar. Limit h sıfıra giderken f x artı h eksi fx bölü h. Bu bizim limit formülümüz. Bunun nereden geldiğiyle ilgili başka bir videoda izleyebilirsiniz. Ben de onunla ilgili bir video çekmeyi planlıyorum. Şimdi zaten bunun nereden geldiğini birçok arkadaşınız biliyor. Bu herhangi bir fonksiyonda benim x yani x'e h eklediğimde, çok küçük bir ufak h eklediğimde o noktadaki eğimi ne olur? Bunu hesaplıyorum. X noktasındaki eğimi h eklediğimde yani ufacık bir şey ekliyorum ve onu sıfıra yaklaştırıyorum. Yani o noktadaki eğimini buluyorum arkadaşlar. Eğimini bulduğum için türevini de buluyorum. O halde türevi bu şekilde yazabiliriz. Sonra bunun x artı h demiştik ya, yerlerine yazalım. X artı h üzeri n olacaktır. Fx, x yerine x artı h yazarsak x artı h üzeri n olacaktır. X artı h üzeri n, tekrar düzenleyecek olursam x artı h üzeri n eksi x üzeri n, fx'im x üzeri n'di bölü h. Ve başında limit değerim var. Bu neye eşittir arkadaşlar? X artı h üzeri n'i şurada daha yani yerim çok kalmadığı için aşağıya şu kısma yazacağım arkadaşlar. X artı h üzeri n şu şekilde olacaktır arkadaşlar. N önce sıfırdan başlayacak. Kombinasyon şeklinde binom açılımından bunu biliyorsunuzdur. X üzeri n çarpı h üzeri 0 yani 1. Sonra artı diyorum. 1 artıyor burası arkadaşlar. X'in katsayısı 1 azalıyor. N eksi 1. Sonra bunu h ile 1, h üzeri 1 ile çarpıyorum. H sürekli 1, 1, 1 artıyor. X'in katsayısı kuvveti 1, 1 azalıyor. Ta ki şu sayımıza ulaşana kadar. N, n tane h üzeri n.
Artı diyorum, pardon eksi diyorum. Bir de neyim vardı arkadaşlar? X üzeri n'im vardı. Bakın şurada n'in sıfırlı kombinasyonu nedir arkadaşlar? 1'dir. Bir tane x üzeri n'iniz var. Burada da eksi bir tane var. Yani şunlar birbirini götürecektir. Geriye ne kaldı arkadaşlar? Burada sürekli içerisinde h bulunan ve x bulunan değerler kaldı. Sadece burada x olmayacak. O halde bunu h parantezine alırsam bir de aşağıda bölü h'ımız var. Bunu h parantezine nasıl alabilirim? Önce şu ifadeyi h parantezine alayım, sonra h'a böleyim arkadaşlar. Bu ifadeyi h parantezine almak için. Bakın şurada ne var arkadaşlar? N'in birlisi n'dir. N x üzeri n eksi bir tane h var. Burada katsayısı 1 olan h'ım var. Önce buradan başlıyorum. H diyorum. X üzeri n eksi 1 kaç tane? N tane. N'i önce başa yazalım. N tane x üzeri n eksi 1 tane h'ım var burada. Artı diyorum. Sonra h'ın kuvveti bir artacaktır. H kare ve kombinasyon değerim n2 olacaktır. Her neyse bu şekilde x'in x üzeri n eksi 2 olacaktır. Artacaktır. Şu şekilde gidecektir. Ta ki en son değerime gelene kadar. Bu da n tane n h üzeri n eksi 1 bakın. Şurada h üzeri n vardı. H üzeri n eksi 1'im kalacaktır. Parantez içinde şöyle alıyorum. Bölü h diyorum arkadaşlar. Bakın şu h, şu h birbirini götürüyor. Başında limit değerim vardı. Limit h sıfıra giderken bakın burada h katsayısı olmayan h ile çarpmadığım sadece burası var. Nx çarpı nx üzeri n eksi 1. Bakın burada hepsi h sıfıra giderken sıfırla çarptığım için bunların hepsi gidecektir arkadaşlar. Çünkü hepsinde bir h var. Hepsinde h'ın h üzeri herhangi bir sayı var. Burada h üzeri herhangi bir sayım olmadığı için cevabım ne kalır arkadaşlar? N çarpı x üzeri n eksi 1. Bu da bu formülümüzün ispatıdır arkadaşlar.